Dia Designer'da sembol ya da tag adresin tanımlanması nasıl yapılıyor? Bunları göstermeye çalışacağım. Burada hem global hem de lokal sembol ataması nasıl yapılır? Onları gösterelim. Bunun için boş bir proje dosyası açıyoruz ve bağlı bulunduğum PLC'nin tipi AS218PX olduğu için bu modeli seçip OK butonuna basıyorum. Bu adımda birden fazla program bloğu açıyorum. Şuna program 1 diyorum. Ladder dilinde yazdığım bir program olsun. Yine program sekmesine sağ tıklayıp bir blok daha ekliyorum. Buna program 2 diyorum. Ve ikinci program bloğumu ekliyorum. Lokal sembollerin tanımlanması için program 1'e geldim ve sadece program 1 özelinde davranacak ya da işlenecek değişkenler için sembol eklemeye başlıyorum. Örnek start adını verdiğim bir bool adresim olsun. Sayıcı adını verdiğim bir de integer değişkenim olsun. Şöyle yapalım. Ld, ld diyelim. İki tane kontak ekleyelim. Ve increase komutuyla da sayıcının değerini bir birim arttıralım. Doğrudan bir tanımlama yapmayacağım. Şimdi program 2 bloğuna geldim. Burada da aynı komut dizilimlerini kullanıyorum. Şunu hemen düzeltelim. Increase komutunu ekleyelim ladder'ımıza. Komut satırlarımız da aynı. İki kontak ve bir increase komutumuz mevcut. Program 1 sekmesine geldiğimizde increase komutu için değişkenine uygun olarak sayıcı otomatik olarak tanımlanma listesine geldi. Program 2 sekmesine geldiğimde ise bu kez herhangi bir adres gözükmüyor. Çünkü program 1 içerisinde tanımlamış olduğum değişkenler sadece program 1 tarafından kullanılabilir. Dolayısıyla bu değişkenler de lokal sembol adres ismini almaktadır. Program 2 sekmesine gelip bunlara da örneğin start 2 ve integer değişken içinde sayıcı 2 ifadesini ekliyorum. Şimdi bu adımda increase komutunun d destination değişkenine geldiğinde bu kez kendi lokal sembollerini burada listeliyor olacaktır. Ancak her iki program bloğunda da kullanmam gereken bir değişken varsa işte o zaman buna global variable adını veriyoruz. Hemen şöyle bir buton ekleyeyim. Acil stop adını verdim. Bir bool değişkenim olsun. Bu acil stop hem birinci program bloğunda hem de ikinci program bloğunda kullanılabilmektedir. Dolayısıyla bu da bizim bir global değişkenimiz oldu. Şimdi şuradan bir start'ı ekleyelim. Şuraya sayıcı diyelim. Program 2 bloğuna gelip buradaki lokal sembolleri de kendi arasında kullanıp PLC projemizi derleyip yükleme işlemini gerçekleştirelim. Device disconnect diyor. PLC'mize bağlanalım. Proje dosyamızı yükledik. <clears throat> PLC'miz run konumunda. Program 1'deki start butonuna bastığımda increase komutu her bir tarama cycle'ında bir artıyor. Program 2 bloğunda ise yine start 2 girişiyle bu sayma işlemi gerçekleşiyor. Acil stopu kaldırdığımda hem program 1 hem de program 2 bloğunda sayma işlemi sona ermiş oluyor. Bu şekilde projenizde hem lokal hem de global sembolleri tanımlayabilirsiniz.